İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri sabah namaza gidiyordu. Bağdat'ta çamurlu bir yol, yer taşlık, önünde 7 yaşında bir çocuk. Yavrum dikkat et, düşersen dizin acır dedi. Çocuk döndü. Ey imam, asıl sen dikkat et. Ben düşsem sadece dizim acır. Sen düşersen arkanda ümmet gider dedi. Arkanda dedi bütün bir ümmet var. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor İmam-ı Azam Hazretleri. Bu çocuğa bunu kim söyletti diyor. Eskiler derler ki ağızdan çıkan kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider. Söylüyorum dinlemedi diyorsun da sen acaba ihlasla söylüyor musun? Kendini kontrol et bakayım. Çünkü kalbindeki ihlası, samimiyeti bir Allah bilir bir de sen. İhlas Allah ile kul arasında sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Samimi söz, kalpten olan söz, ihlasla söylenen söz muhatabını bulur, kalbe işler. Mümin söze inanır, münafık göze. İman gayba imandır. Eğer gayba değil, gördüğüne inanmak da iman sayılsaydı, Firavun mümin sayılırdı. Kızıldeniz'de boğulurken Firavun'un feryadı şu: Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Ona dediler ki, sen Musa'nın sözüne inanmadın. Gördüğüne inandın, bu iman değil.